Arkadaşlar merhaba. Bugün Ordu Korgan'ın Terzi köyündeyiz. Çok güzel meraya geldik yine. Daha bismillah derken daha bakın başladık arkadaşlar. Lactarius peratus, Cantharellus cibariuslarımız yan yana kardeş kardeş çıkmışlar burada. Bakalım, daha yeni başladık, inşallah çok güzel bir av olacak. Beni izlemeye devam edin. Görüşürüz. Arkadaşlar mantarımız devam ediyor. Çok hızlı bir giriş yaptık. Görüyorsunuz bunlar da biberliler değil buran. Burada dağ kirmidi diyorlar arkadaşlar. Dağ kirmidi diye geçiyor. Valla çok seviyorlar ama biz biliyorsunuz biraz dağ kirmidine şeyiz. Hani biraz daha mesafeliyiz. Ama burada çok sevilen bir tür. Bakalım şöyle biraz gezelim. Çünkü her yerde bol miktarda mantar var. Bakın şöyle gidelim. Bakın rusulalar devasa boyutlara ulaşmış. Şurada. Evet, şuradaki sanırım volemus. Bakalım hemen. Evet, bir adet de Lactifluusvolemus'umuz oldu. Geyik sütü mantarımız. Onu da attık sepetimize. Devam ediyoruz. Bugün Adil abimleyiz. O hangisiymiş? O rusula olur. Olur olur. Körpe bir rusula denk geldi. Hemen şuradan çıkıyoruz. Bakalım daha neler bulacağız. Devam. Bakın arkadaşlar devam ediyoruz demiştik. Şurada bir. Burada iki. Burada üç.
Bunları da çekeceğim.
Burada 3. Tabi tabi onları gördüm işte bak burada. Burada 4. Burada 5, 6. Burada 7, 8, 9, 10 tane. Bunların hepsi arkadaşlar Lactifluuspiperatus. Yani biberli acı sütlü mantar dediğimiz. Burada da dağ kirmidi diye geçiyor. Bakalım güzel bir av oluyor. Devam edeceğiz. Teşekkürler. Arkadaşlar devam ediyoruz demiştik. Bakın buralarda da dağ kirmitlerimiz bol miktarda çıkmaya devam ediyor. Şurada bir tane var. Bir de bakın şurada körpecik vardı. Yukarıdan onu görerek geldim. Şurada. Bakın bir tane göstereyim size. Hatta yakından çok maşallah. Abi buranın mantarı bile kuvvetli ya. Vallahi şöyle bakın. Dur kökünü alayım da. Ah. Şuna bakar mısınız ya şu dolgunluğa.
Şuraya bakın. Şahane. Yok yok abi, onları şey yapmayacağım Adil abi. Bakın şurada. Bunu da koyduk böyle sepetimize. Sepetimiz çok güzel çeşitlenmeye doğru gidiyor. Bakın az önce şurada küflü buldum. Bunlar Lactarius peratus, Cantharellus cibarius, kazayaklarımız, sarı mantarlarımız da devam ediyor. Bakalım, yani dedim ya, çok beklediğimizin üstünde bir av gerçekleşecek gibi duruyor. En son sonuca hep beraber bakacağız. Teşekkürler. Durmak yok demiştik ve durmuyoruz da. Nasıl duralım ki? Yani nasıl duralım? Mekana bakar mısınız arkadaşlar ya? Şu güzelliğe, şu şahaneliğe. Nasıl duralım? Üst üste çıkmışlar burada ya. Üst üste çıkmışlar. Allah'ım ne güzellikler ya. Bu ne tatlılık ya. Süpersiniz siz var ya. Şahanesiniz, şahane. Hemen şöyle üçlüye imzamızı da atalım. Evet, imza geliyor ve geldi. Tamam, fotoğrafımızı çektik. O maşallah. O maşallah. Bakın, bakın, bakın. Buradan bir başlamış. Bakın buraya gelmiş. Burada 3 tane çıkmış. Pardon, elimiz kadraja girmiş. Şöyle şuradan devam etmiş. Burada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Evet, devam edeceğiz arkadaşlar. Devam. Abi çok iyi ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bunların hepsi belki 20 dakika veya yarım saat olmamıştır. O kadarlık bir zamanda toplanan mantarlar. Yani gerisini siz düşünün. Bakın Adil abim de burada. Onun da sizlere çok çok selamları var. Güzel bir gün olacak gibi duruyor. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar az önce bir sepet dolusu mantar teslim ettim. Yeni başladık diye taşımayalım diye. Bakın şimdi daha yeni yukarı çıkmaya çalışıyorum. Denk gelenlere bakın. Bakın burası bir patika. Ah, daha bismillah derken daha bakın şu güzel. Bir. Oh. Oh. Bakın 2. 3. 4. 4, 4, 4. 4 ama. Şurada 5. Şurada 5. Ha şurada var 6. Bir dakika arkadaşlar. Bakın bu sefer <laughs> evdekiler bize çuval getirmişler ya, şaka gibi. Ha, doldurur muyuz? Doldururuz istesek ama bakacağız.
Bakacağız. Yani çok burada akrabamız çok. 8-9 tane akrabamız var. Onlara bunları veriyoruz arkadaşlar. Oh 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 oh. Bakın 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 bakın. Sula ilik mantarı dedim ama değilmiş. Değilmiş. Bunu bıraktık. Bakın neredeydi onlara. Devam ediyoruz. Şuradan aldık bunu da. Şu aşağılarda gördüm ama inanın artık. Ah, şurada bak, şahane iki güzellikle burada. Hoppa, bunu da aldık. Oh. Evet, başka başka bakıyoruz. Muhtemelen vardır ama ben daha çok bugün sarı mantar, kazaya mantar bulmak istiyorum. Onun için çok burada oyalanmayacağız. Devam diyoruz. Devam diyoruz inşallah. Güzel. Çok güzel mantarlar bulmak değil arkadaşlar. Yukarılarda şu an gözüküyor ama şimdi onlara hiç musallat olmayalım. Yolumuza bakalım derken daha bakamıyoruz çünkü. Onlar da bize bakıyorlar burada bakın. Abicim bu nedir maşallah ya. Maşallah şunlara bak, güzelliklere bakın ya. Daha ne diyelim ya hiç. Hani oh, anlatmayla bitmiyor, toplamaya da bitmeyecek maşallah. Hop hop hop. Bakın aşağısı da uçurum yani. Buradan gittiniz mi derede kendinizi bulursunuz. Bunu da aldık. Bakıyoruz sağa sola. Oh. Bakın şurada da var. Hop gel bakalım güzellik sende. Onu da aldık. Vallahi. Şimdi ne yapıyoruz böyle? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Aslında bakmasak daha iyi ya. Yukarıda bizi bekleyen var. Bir de direkt ona yetişelim en iyisi. Devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler. Arkadaşlar devam ediyoruz demiştik. Bakın yine çok şahane bir yere geldik. Arkadaş daha video çekeceğim yere gidemeden mantarlar doluyor ya. Şuraya bakar mısınız ya? Bak sarı mantar ha. Hadi bakalım. Cantharellus cibariuslarımız sanırım. Bakın şuraya bakın ya. Daha böyle bir de çıkıyorlar daha. Attık sepete. Oo. Attık da zaten. Şurada da sarı civcivimizi aldık. Evet, hemen buradan gideceğimiz yere ulaşmaya çalışıyoruz ama tabi ulaşana kadar da böyle devam. Bu farklı bir tür arkadaşlar. Sahte kanlıcaya da hafif benziyor ama sanırım yo daha farklı bir türmüş bu. Onu bırakıyoruz, birazdan bakıp inceleyeceğiz onu da. Evet, devam ediyoruz demeden edemiyoruz çünkü mantarlar peşimizi bırakmıyor. Şuradan indik.
İndik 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 indik. Evet, karşınızda Lactifluusvolemus, yani geyik sütü mantarı, geyik tirmiti diye geçiyor. Bakın şu güzellikleri size şöyle bir fotoğraflayalım. Çok şahane ve bereketli bir yerdeyiz yine. Zaten burada ormanlar küçük küçük ama yani her girdiğiniz küçük ormanda sepetle bile çıkamıyorsunuz. Yani bir sepetten daha fazla mantar buluyorsunuz. Bakalım şuralara da bakalım. Yani burada bayağı bir bolluk var gibi duruyor. İnşallah bu şekilde devam eder derken daha inşallah bunlar sarı mantardır diyeceğim ve evet. Oh maşallah, karşıya bile geçmişler. Karşıya bile geçmişler. Bakın arkadaşlar. Oh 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 oh. Akmış ya resmen, yani böyle biri kovayla dökmüş gibi. Bakın size şöyle oradan başladım ama şurada var. Bakın şuralarda var. Ay, ay, bir dakika hemen şöyle bir yanaşalım. Hoppa, fotoğraf çektik. Şunu da çekelim. Bunu da çektik. Burada da bakın bir avuç var. Hemen şu güzellikleri de kadrajımıza hop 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 hop. Niye büyüdü ekran bu kadar? Hemen ayarladık. Onları da çektik. Akmış mübarek, akmış akmış bakın. Şurada var. Devam ettik. Ha, nerede yok ki? Nerede yok ki arkadaşlar? Nerede yok ki? Şunu çektik. Şunu çektik. Muhtemelen daha yukarı çıktığımızda bulacağız ama bir dakika, hemen isterseniz bakalım. Ya da bunları önce toplayalım, sonra devam ederiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar yine şahane bir ocağa denk geldik. Neden şahane? Hatta bak daha da şahane oluyor. Şu aşağılarda dahi. Şu an 2-3 tane var. Belki buradan görmüyor olabilirsiniz. Ama şu gördükleriniz muhtemelen sizlere yetecektir. Bakın. Daha ne diyelim ya. Şuraya bakar mısınız? Güzelliklere bakar mısınız ya? Bakın buradan başlamış. Orada 3-4 tane var. Bakın. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Bu farklı bir tür. Bakın şurada altında var. Ondan sonra bakın. Şurada var. Şurada ikili var. Şurada ikili var. Şurada ikili üçlü var. Onların altı dolu. Bakın burada birli var. Şurada birli var. Şu üst taraftakilerden hiç söylemiyorum. Orada 5-6 tane, belki 10 tane birden bir yerde var. Ya daha ne olsun. Tamam, sepet doldu işte. Bakın burada bir bolet türümüz var. Bakalım hangi tür. Hoppala.
Boletus edulis muhtemelen. Ona şu an tabi biraz bakalım şu içine kurtlu olduğu için bunu almayacağız. Doğaya geri salalım. İnşallah onun da tazelerini bulacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Durmak yok. Teşekkürler. Arkadaşlar devam ederken bakın karşımıza kimler çıktı. Hemen alayım. Tanımışsınızdır zaten. Bakalım sütü gözüküyor mu? Hop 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 hop. Evet bakın birkaç nokta yakaladık orada kamerada. Parlasın bakalım. Şu kıyısında da var. Bakın. Hemen aldık. Yani o kadar bereketli bir yerdeyiz ki bütün çok çeşit var. Çok arkadaşlar. Yani çeşidin kralı var. Hop hop hop. Bunları da aldık. Bakın daha burada çıkıyor ve bunları biz ellemeyeceğiz. Yani düşünün daha burada ne kadar ne çıkacak. Kara kayıp. Sadece büyük olanları, yetişkinleri alacağız. Mesela bu yetişkin. Büyümüş de büyümüş. Onu aldık. Bakın şurada var. Fena değil. Onu aldık. Burada bir tane var. Onu aldık. Şurada var. Onu aldık. Şurada var. Onu aldık. Evet, beyaz sepetimiz turuncuya boyanmaya başladı. Başladı başladı arkadaşlar. Oh. Burada daha çok var ama onlar hep küçük küçük, onları bırakacağız. Evet, Lactifluus volemus'umuz da sepetimizdeki yerini aldı. Bakın ta ileride bir dağ kirmiti var. Ona gidip alalım oradan. Yalnız kalmasın. Oh. Hoppa. Onu çıkarken alabiliriz. Onu da size göstereyim. Bakın şurada bembeyaz parlıyor. Tam kameranın orta kısmında göreceksiniz. Onu oraya çıkarken alacağız ve devam ediyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz demiştik. Bakın. Bakın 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 şunlara da bakın. Yani şahaneler ne denebilir ki ya. Şunlara bakın. Körpecikler ya daha. Körpecikler diyoruz ama bakın daha. Ve daha körpeleri var. Bolet tokatlardık. Artık acı sütlü tokatlayacağız. Sese bakar mısınız ya? Yer sallanıyor yer. Yer bakalım.
Maşallah altı biraz sütünden dolayı kararmış ama şahane. Arkadaşlar bir de bu elimize bulaşıyor. Bunu sakın yüzünüze veya vücudunuzun başına değdirmeyin, yakıyor. Onu da buraya bir bilgi olarak düşelim. Bakın görüyorsunuz şurada hemen 3-4 tanemizi kopardık. Şöyle resmimizi de çekelim. Devam. Şuraya kadar geldik. Bakın bunu videoyu da şu körpe rusulaları çekmek için açtık. Bakın şu güzelliğe. Rusula türlerini biliyorsunuz. Sapları tebeşir gibi kırılgan oluyor. Şöyle bakın göstereyim. Bunlar daha sonra böyle yukarı doğru açılacaklar. Lamel kısımlarını da size göstereyim. Bir saniye. Şunu da kıralım. Heh, kafası da koptu. Rusulalarda acı ufak bir parçasını test için ufak parçasından tadım testi yapıyoruz. Acı değilse ve kötü kokmuyorsa tüketebiliyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle sepetimize atalım. O da sepetteki yerini alsın. Teşekkür. Güzel bir sarı mantar ocağına da rastladık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Maşallah büyüklükleri de yerinde. Güzelliğine zaten diyecek bir şey yok. Hoppa. Sarı kızlar, sarı kızları topluyoruz. Şöyle. Neymiş? Bu biraz deforme olmuş. Bunları tohumluk savuralım sağa sola ve daha körpelerini alalım yerlerine. Bakın şuraya bakar mısınız? Yerde bir sürü, bunlar hepsi çıkıyor. Bunlar büyüyecekler de. Yani birkaç güne büyürler muhtemelen de. Biz o zamana buralarda olmayız. Şu güzelliği de fotoğraflayalım. O maşallah 4-5 tane varmış burada. Hop gelin bakalım. Bir dakika şunları. Şimdi tek elle kamera ve tek elle de mantar topladığımı temizlemesi tabi biraz zor oluyor ama zaten şu an temizlik işiyle pek uğraşmıyoruz. Onlara artık eve gidince bakacağız. Yine elimizden gelince temizlemeye çalışıyoruz ama tabii çok da fazla uğraşamıyoruz. Devam diyoruz. Bakalım daha ne güzellikler çıkacak karşımıza.
Ne güzellikler çıkacak derken daha bakın. İşte o güzellikler, bu güzellikler, küçük bir aile. Hop. Anne ve babayı aldık diyelim. Minnok. Minnoş yavruyu da orada bıraktık. Bakın sepetimiz şöyle bir hal aldı arkadaşlar. Şahane bir hal aldı ve devam. Mantarımızı artık yavaş yavaş bitireceğiz galiba sanırım çünkü yerimiz kalmadı. Bakın bunlar fındık tirmiti. Bakın şimdi çıktık. Oradan ormana girdik. Küçük bir orman burası. Abi oradan oraya gidiyorsun mantar, oradan oraya gidiyorsun başka tür mantar. Her yer mantar. Her yer mantar. Yani daha söylenecek bir şey yok. Mekan süper. Bakın şurada az ileride uzakta gördüm. Beraber gidelim. Bilmiyorum acaba yani mantardır muhtemelen de. Ha, hadi bakalım gel buradan yak. Hadi bakalım. Şuraya bakın ya. Of. Şuraya bakar mısınız? Buradan bir başlıyor. Şöyle. Şurada. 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 Yok böyle bir şey. Bak, burada iki tane rusulamız var. Onlar da burada bekliyorlar. Bakalım daha neler bulacağız. Sepetin yanı dolu. Burada da var baya. Mantarlarımızı az önce çekmiştik. Burada bunları atlamışız arkadaşlar. Bakın şurada. Şurada. Ve şurada. 3 tane görüyorum ben ama 4 mü?
4 tane.
Ha. Üstüne mi oturdun lan yoksa? 1, 2, 3. Dördüncüyü göremedim.
1, 2, 3. Biri nerede o? Hakikaten.
Burada 3 tane geyik mantarımız var. Bunlar da işin kreması oldu. Hoppa. Şöyle bakın.
Evet arkadaşlar. Şu anda Ordu'da ormandayız. Bu mantarın ismi neydi?
Dağ kirmidi.
Dağ kirmidi diye geçiyor ismi. Şöyle sıra sıra dizilmişler.
Kocana selam söyle. <laughs>
Ben Kamuran Arslan'ın eşiyim. Buradan ona selam göndermek istiyorum. Kamuran Bey, size meydan okuyorum. <laughs>